O da kim? Mahallemizde bir hırsız var. Ben şimdi sana gününü gösteririm adi herif. Ragini'nin evinin önünde ne yapıyor? Bu hırsız tehlikeli görünüyor. Swara, bunu yalnız yapamazsın. Gürültü yapıp insanları uyandırmalıyım. Bu ama Lakşya'nın bu saatte burada ne işi var? Sanırım bizim terasımıza çıkmaya çalışıyor. Tanrım, resmen delirmiş.
Ragini. Bu Ragini. Aman tanrım. Sen bu kızla evleneceksin. Ama numarasını bilmiyorsun. Ahmak. Peki ben şimdi bunu nasıl arayacağım ki?
Benim telefonumu kullan.
Burada ne arıyorsun?
Ben burada yaşıyorum. Asıl sen ne yapıyorsun burada?
Ragini'yi görmeye geldim.
Neden?
Ona hava durumunu soracaktım. Bu yüzden Ragini'yi arıyorum, anladın mı?
Aa. Ama bence hava durumunu okulda da sorabilirdin. Neden gece yarısını seçtin? Bir saniye. Ragini bugün okula gitmedi. Sen neden gideceksin ki?
Kesinlikle. Okula gitmedi. Gün içinde de buraya gelemem. Bu yüzden buraya Kara Şövalye gibi geldim.
Peki, Bay Kara Şövalye. Söyle bakalım bu kadar acil olan neymiş?
Aslında yarın kaderimiz için son söz söylenecek. Şekar amca babama Ragini ile evlenip evlenemeyeceğimi söyleyecek. Ben de en azından onu görerek özür dilemek istedim. Ve sonra da...
Nişanını kurtaracaksın. Değil mi?
Evet canım, bir zoraki evliliği kurtaracağım. Hı hı. Sen bana yardım eder misin?
Tabii ederim. Dur bir dakika. Bu Ragini'nin numarası. Senin için arayayım.
Alo?
Alo, Ragini. Çabuk terasa gel.
Ne? Asla olmaz. Sen delirdin mi? Yarın görüşürüz.
Yarın hırsız gibi seninle görüşmeye gelemez. Yani Lakshya seni bekliyor.
Lakshya mı?
Ha?
Burada mı?
Ne oldu? Geliyor mu?
Kapattı.
Kapattı mı? Gelmiyor mu?
Bir dakika. Sen beni adamlardan kurtardın.
Ne olmuş?
Şöyle ki, Swara iyilikleri karşılıksız bırakmaz. <laughs> Ben onu getiririm, tamam mı?
Söz mü?
Söylesene bana, Tanrı sana hiç sabır vermedi mi? Sana bekle diyorsan bekle işte. Burada değil, şuraya gitsen oraya getireceğim, tamam mı?
Tamam.
Hadi. Nereye? Oraya değil, şuraya. Yürü hadi.
Swara sen...
Ragini hadi, terasta seni bekliyor. Sorun nedir?
Ne? Sen evine git, ona da söyle evine gitsin.
Nedenmiş?
Bak Swara, biri görürse büyük sorun olur biliyorsun.
Hayır, seni almadan gitmem.
Ne? Ya gitsene.
Ragini!
Git buradan.
Ragini! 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 Ragini açsana. Ragini aç. Aç kapıyı. Ragini! Ragini, babaannen geliyor.
Uyanmış mı? Ne? Babaannem nasıl uyandı?
Ben nereden bileyim?
Ah Swara sana...
Ragini. Ragini kızım. Ne yapıyorsun? Yanında kim var kızım? Aç hadi. Ne yapıyorsun? Kızım. Kızım ne yapıyorsun?
Kapıyı kim çalıyordu?
Lütfen, lütfen, lütfen. Beni kurtar Ragini. Lütfen Ragini.
Burada kimse yok ki. Ben banyoya gitmiştim. Kapı da arkamdan kilitlenmiş.
Neden gerginsin sen?
Yo babaanne, öyle bir şey yok. Ben gayet iyiyim.
Biliyorum. Bugün olanlar yüzünden gerginsin.
Hayır babaanne.
Merak etme. Her şey düzelecek. Ha? Sen yat. Yarın konuşuruz. Hı?
Peki babaanne.
Oh,
Ah.
ucuz atlattık. O gittiğine göre sen de git.
Ne? Nereye?
Terasa tabii. Bak Ragini, yakışıklı prensini çok bekletirsen gider ve bir daha da gelmez.
Hayır. Ya babaannem dönerse?
Bence dönmez ama ben yine de yatağına yastık koyarım. O da görünce uyuduğunu sanır, tamam mı?
Yo yo. Eğer şüphelenip çarşafını çekerse ne olacak peki?
Of tanrım, ben yatarım o zaman, tamam mı? Eğer geri dönerse anlamaz. Hadi. Bayan Ragini Gadodya, sadece 5 dakikan var, tamam mı? Sadece 5 dakikalığına biraz hayatını yaşa lütfen. Sana emrediyorum. Şimdi gitmen gerek. Yürü!
Swara.
Kimse yok. Yürü Ragini.
Swara, yapma.
Yürü, yürü hadi.
Çok güzel.
Ragini kızım. Ragini kızım.
Geldim işte.
Affedersin, affedersin. Orada kal. Gelmeyeceğim. Biliyorum. Yine yaptım. Ama tüm yaptıklarım için sadece özür dilemek yetmiyor. İnan bana, babana ben hiç kızmadım. O da kendince haklı. Hiçbir baba kızını benim gibi biriyle evlendirmez. Ben buraya bir şey söylemeye geldim. Çok değiştim. Eğer bu birliktelik bir sebepten bir şekilde bozulursa lütfen bana kızma ve hiç üzülme. Üzülmeye değmez. Çok üzgünüm. Ömür boyu kendimi hiç affetmeyeceğim.
Biliyorum kızım. Üzüntüden uyuyamıyorsun canım.
Şimdi hapı yuttum.
Bu yüzden de ben yanında yatayım dedim. Teselli ederim. Tıpkı çocukken yaptığım gibi.
Eyvah.
Hı? Kızım aç kapıyı.
Ne yapacağım şimdi ben?
Ragini? Ragini kızım. Ragini. Kızım. Uyudun mu?
Kızım, uyudun mu? Hı?
Ragini, biliyorum. Benim yüzümden çok sorun yaşadın. Ama artık olanları değiştiremem. Sadece affetmeni isteyebilirim.
Merhaba Bay Şeker.
Bu neden geldi?
Sorusunun cevabını almaya tabii.
Ya dünkü olayla ilgili bize bir şey sorarsa ne olacak?
Lakshya. İçeri gel.
Hoş geldin Durga Prasad.
Hoş bulduk. Merhaba.
Sağ ol.
Mutlu ol.
Buyur Durga Prasad.
Sen git kapıyı kapa. İnsanların aile meselelerini bilmelerini kesinlikle istemiyorum. Yürü.
Bir şey olmadı Bay Godadia. Sadece kararınızı öğrenmeye geldik, o kadar. Bana kalırsa bütün gerçekleri birlikte konuşup karar vermeliyiz.
Buyurun.
Peki kararınız nedir?
Bay Durga Prasad, iyice düşünüp durumu değerlendirdikten sonra şöyle bir sonuca vardım. Sizin ailenizle akrabalık kuracak olmaktan mutluluk duyacağız. Yani bu evliliğe itirazımız yok.
Sizin kararınızı biliyoruz Bay Godadia. Ama bugün Şekar'ın kararını öğrenmek istiyorum.
Ragini Lakşya'ya aşık oldu. İnsan ilk aşkını unutamaz. Bunu en iyi siz bilirsiniz.
Bay Durga Prasad, bizim bir itirazımız yok. Bu defa kararımız kesin.
O zaman bunu tatlıyla kutlayalım.
Bence bütün gerçekleri ortaya döküp öyle karar vermeliyiz.
Ben size tatlı getireyim.
Bir dakika babaanne. Bir şey söyleyeceğim. Siz ailenizle ilgili gerçekleri söylediniz. Ben de kendi ailemle ilgili gerçekleri söylemek istiyorum.
Sen ne diyorsun kızım? Kızım, İnsan kayınpederiyle böyle mi konuşur? Ayıp ama kızım. O senin kayınpederin olacak. Hadi git. İçeriden tatlı getir.
Hayır efendim. Ragini'yi dinlemek istiyoruz. Söyle Ragini.
Efendim, babaannem bana her zaman gerçeği söylemeyi öğretti. Babam da her zaman gerçekle yüzleşmeyi öğretti bana. Ama bu gerçeği öğrendikten sonra nişanı istemeyebilirsiniz.
Ne diyorsun kızım? İçeri gitsen.
Çünkü bu evliliği bir yalanın üstüne kurmak istemiyorum ben.
Söyle Ragini, her neyse söylemekten çekinmemen gerekiyor.
Ne dedim ben? Sus Ragini. Sus.
Swara babamla Şarmişla teyzenin kızı.